İklim değişikliği, çölleşme, biyolojik çeşitlilikteki azalma, hava, su ve toprak kirliliği gibi ekolojik sorunlar günümüzde insanlığın ve doğanın karşılaştığı en hayati sorunlardır. Bu gibi ekolojik sorunların temelinde, insanların doğadan aşırı derecede ve ekolojik süreçleri dikkate almadan yararlanmaları bulunmaktadır. Hatta anılan ekolojik sorunlar, henüz doğallığını kaybetmemiş ekosistemleri de tehdit etmektedir. Bu doğal ekosistemlerin başında da ormanlar gelmektedir. Ormanlar insanlara orman ürünleri üretimi, su üretimi, erozyonu önleme, iklim düzenleme, oksijen üretme ve karbon bağlama dahil, toplum sağlığı, doğayı koruma, estetik, rekreasyon, ulusal savunma ve bilimsel fonksiyonlar olarak adlandırılabilecek hizmetler sunmaktadır. İnsanlara sağladığı bu faydalar yanında ormanlar, birçok bitki ve hayvan için ev sahipliği de yapmaktadır. Bu nedenle ormanlar doğa korumanın da merkezini oluşturmaktadır. Ormanlardaki hastalıkların oluşmasında hava kirliliğinin yanında diğer birçok faktörün, kuraklık, besin maddesi eksikliği, elverişsiz yetişme ortamı koşulları, böcek ve funguslar, vb. De etkili olduğunun anlaşılması ve zamanla ormanların sağlık durumlarında değişimlerin olduğunun gözlenmesi, bazı yeni tekniklerin kullanılmasını gerektirmiştir. Zira çoğu araştırma ve envanter çalışmasında örneklenen alanlardaki ölçmeler tamamlandıktan sonra, bu örnek alanlarda tekrar çalışılmamakta ve zamanla ekosistemlerde meydana gelen değişimler ortaya konulamamaktaydı. Bu amaçla Birleşmiş Milletler Avrupa Ekonomik Komisyonu Uzun Menzilli Sınır Ötesi Hava Kirliliği Sözleşmesi gereğince, 1985 yılında hava kirliliğinin ormanlar üzerindeki etkilerinin izlenmesi ve değerlendirilmesi Uluslararası İşbirliği Programı'nın kurulmasına karar vermiştir. Kısaca Uluslararası İşbirliği Programı Ormanları, ICP Forests olarak bilinen bu programda güncel ekolojik koşullarla, asit depolamada dahil olmak üzere daha çok hava kirliliği, ilişkili olarak ulusal düzeyde ormanlardak. Uluslararası İşbirliği Programı Ormanları kapsamındaki ormanların izlenmesi çalışmaları, yaygın ve yoğun izleme olarak adlandırılabilecek iki şekilde yapılmaktadır. Bunlardan yaygın izleme çalışmaları Seviye 1 ve yoğun izleme çalışmaları Seviye 2 olarak adlandırılmaktadır. Seviye 1 çalışmaları Avrupa Birliği tarafından belirlenen ve sistematik olarak seçilmiş ağ şebekesinde düşük izleme yoğunluğunda yapılmaktadır. Ağ şebekesi Avrupa çapında 16 x 16 kilometre olarak düzenlenmiştir. Her ülke kendi ekolojik koşullarına ve ormanlarının yapısına göre farklı yoğunlukta bir izleme sistemi oluşturabilmektedir. Sabit örnek alan niteliğindeki seviye 1 gözlem alanlarının kurulumu için öncelikle ağ şebekesinin kesişme noktaları tespit edilmekte, daha sonra bu noktadan kuzey, güney, doğu, batı yönlerine 25'er metre gidilerek izleme çalışmaları yapılacak alt gözlem alanların uydu yerleri belirlenmektedir. Şekil 1 ve 2.
Bu uyduların merkezlerine en yakın bireylerden galip tabakada bulunanlardan, Kraft'a göre 1 ileri galip, 2 galip, 3 az derecede galip, şekil 3, 6'şar adet olmak üzere seviye 1 alanında toplam 24 örnek ağaç seçilmekte ve numaralandırılmaktadır. Seçilen bu ağaçlarda her yıl taç durumu değerlendirmesi yapılmaktadır. Söz konusu alanlarda değerlendirilecek parametrelerden bazıları zorunlu olup, bazıları ise tercihe bırakılmıştır. Şekil 1'de Avrupa'da ormanların izlenmesi programında, seviye 1 gözlem alanlarında kullanılan örnekleme desenini görmektesiniz. Burada da Şekil 2'deki 1447 nolu, seviye 1 gözlem alanı merkez ve uyduların fotoğraflarını görmektesiniz. Taç durumunun değerlendirilmesindeki temel parametreler yaprak ibre kaybı, yaprak ibre renk değişikliği ve zarar etmenlerinin belirlenmesidir. Şekil 4. Seviye 1 gözlem alanlarında yapılan yaprak ibre kayıplarını belirlenme çalışmaları, ormanların çeşitli stres faktörlerinden etkilenip etkilenmediğini gösteren bir erken uyarı sistemidir. Düşük yoğunluklu izleme sistemi olan seviye 1'de ayrıca belli dönemlerde yaprak, ibre ve toprak örnekleri de alınmaktadır. Şekil 3'te Kraft'a göre ağaç sınıfları, 1 ileri galip, 2 galip, 3 az derecede galip, 4 mağlup ve 5 tamamen alt vaziyetteki gövdeler olarak sınıflandırılmıştır. Şekil 4'te yaprak, ibre kayıplarının sınıflandırılması yapılmıştır. Yoğun izleme çalışmalarının yapıldığı seviye 2 gözlem alanlarının yerleri ise sistematik olarak belirlenmemektedir. Seviye 2, gözlem alanlarının sayısının en azından ülkedeki seviye 1 gözlem alanlarının %10'u kadar olması hedeflenmektedir. Seviye 2, gözlem alanlarının ülkenin önemli türlerini ve yetişme ortamı koşullarını temsil edecek şekilde seçilmeleri gerekmekte ve dizaynı ülkelere göre değişebilmektedir. Ancak genelde 1 hektarlık homojen bir orman alanı içinde 0,25 hektar, 50 m x 50 m, büyüklüğünde bir çekirdek zon oluşturulmaktadır. Standart, seviye 2 gözlem alanlarında taç durumu ve hasar etmenleri görsel değerlendirmesi, toprak örneklemesi ve analizi, yaprak ibre örneklemesi ve analizi, ağaç büyümesi, vejetasyon ve biyolojik çeşitlilik, meteorolojik ölçümler konularında çalışmalar yapılmaktadır. Yoğun, seviye 2 gözlem alanlarında ise çok yoğun izleme çalışmaları yapılmakta olup, standart seviye 2 alanlarında çalışılan konulara ek olarak toprak çözeltisi örneklemesi ve analizi, vejetasyon ve biyolojik çeşitlilik, fenolojik gözlemler, hava kalitesi, çökelme örneklemesi ve analizi, dökülme örneklemesi ve analizi ile ozon zararlarının belirlenmesine yönelik ölçümler ve değerlendirmeler gerçekleştirilmektedir. Ancak bu ölçüm ile değerlendirmelerin zamanı ve periyotları değişmektedir. Tablo 1'de detaylı verilmiştir.
Şekil 5'te yoğun seviye 2 gözlem alanlarında yapılan çalışmalar verilmiştir. Yoğun izleme çalışmalarının yürütüldüğü seviye 2 gözlem alanlarında tablo 1'de verilen değerlendirme konularının çalışılmasının nedeni, orman ekosistemlerindeki madde dolaşımının ortaya konulmak istenmesidir. Orman ekosistemleri açık sistem olarak nitelendirilmektedir. Başka bir ifadeyle dışarıdan enerji ve madde girişi olan, yine sistemin dışına bir miktar enerji ve madde çıkışı olan sistemlerdir. Orman ekosistemlerine madde ve enerji girişi öncelikle güneş ışığıyla, yağışlarla veya gaz şeklinde olmaktadır. Şekil 6'da gösterilmiştir. Şekil 6'da bir orman ekosisteminde besin maddesi dolaşımı gösterilmektedir. Yağışlarla birlikte su ve suyun içinde bulunan besin maddeleri, nitrat, amonyum, kalsiyum vb, ekosisteme girebilmektedir. Gaz şeklindeki girdi ise genellikle karbondioksit ve oksijendir. Özellikle fotosentez için stomalar aracılığıyla alınan karbondioksit bitkiler için yaşamsal öneme sahiptir. Hava kirliliği etkisiyle doğal koşullarda orman ekosistemlerine havadan fazla miktarda girmeyen bazı kirleticiler de orman ekosistemlerine ulaşmaktadır. Kükürt dioksit, ozon, azotoksitler, amonyak gibi kirleticiler gaz şeklinde ve tozlarla, kuru çökelme veya yağışlarla, yaş çökelme, ekosistemlere girmektedir. Kükürt dioksit ve ozon bitkiler tarafından gaz şeklinde stomalardan alınmakta, yaprakların ve klorofilin zarar görmesine neden olabilmektedir. Yaprakların zarar görmesi ağaçlarda tepe tacında seyrelmelere, artım ve büyüme kayıpları ile ağaçlarda çalılaşmalara yol açabilmektedir. Hatta yoğun kirlilik halinde ölümler dahi görülebilmektedir. Yağışlarla birlikte ormana ve topraklara ulaşan kirleticiler ise daha çok toprakların asitleşmesine yol açarak zararlı olmaktadır. Yağışlarla orman topraklarına kadar ulaşan azotlu bileşikler, nitrat, amonyum gibi aynı zamanda gübre etkisi de yapabilmektedirler. Lüks azot beslenmesi olarak adlandırılan bu olayda ormanlar üzerinde olumsuz etkilere sahiptir. Zira fazla miktardaki azot bitkinin diğer besin maddelerine, fosfor, potasyum, kalsiyum olan ihtiyacını arttırmaktadır. Bitki besin maddelerinin yeterince alınamaması da bitkilerde beslenme bozukluklarına yol açabilmektedir. Doğu kayını, Fagus orientalis, ormanı altındaki ölü örtüsünü görmektesiniz. Orman ekosistemlerinin izlenmesi çalışmalarında yukarıda kısaca açıklanan ve madde dolaşımı olarak adlandırılan olaylar incelenmektedir. Yoğun izleme olarak adlandırılan, seviye 2 gözlem alanlarında da orman ekosistemlerinin açık sistem olduğundan hareketle ekosistemin değişik bölümlerinde cereyan eden ekolojik süreçlerin belirlenmesi ve izlenmesi amaçlanmaktadır. Aşağıdaki bölümde, seviye 2 gözlem alanlarında yapılan çalışmaların ve analizlerin hangi amaçla yapıldıkları açıklanmıştır. Burada 10 nolu, seviye 2 gözlem alanından genel bir görünümü görmektesiniz.